Böyle.
Baba dedi baba. Anne dedi.
Baban ne demiştir o?
Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor?
Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Semih teyze. Jack yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Demek üç. Lan geçene. Salak.
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Yes, Alright.
yes, okay.
Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor. Meal bak burada yirmi dördüncü ayet. Hadi abi.
Evin ne kadar düzenli. Hiç dağınık olmadım ya. Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence.
Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değiliz lan.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna mak ayrı ayrı mı? Makarna ne kadar?
Verdim ben. Sigara içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Nikola Tesla.
Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar.
sekiz daha üç oradan altı sekiz.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda formül... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be?
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim.
Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Murat bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmasın. Ne olur bir çek.
Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Önemli değil baba. Ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel. Ha? Bana çay koy çay.
Yeah.
Bakkacan yaptın yiyecek mi? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Yeah. We climbed a mountain. Selamünaleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama ne bu çocuğu sanki beş
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri altına. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında. Pokemon garı kaçıyor.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben, koyayım mı erkeşe? Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Tamam baba, kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun?
Kullanıyorsun, suyun kaynaması gibi. Yani bu kadrosu var. Doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Ama mesela
Ya bu güzel. Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun, bu ne ya? Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam, hocam, hocam.
Sigara hocam hocam.
Barcelona, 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 Barcelona.
Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet. Siktir git odama gel. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu.
Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Bravo. Ayağına nazar değmesin.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki? Oğlum çok içtin, kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam, neden? Ne neden? Anne gözüm yanıyor ya. Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Çaldıran savaşı. Yeter ya! Siz ikiniz ayrılın!
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl! Tam telefonu unuttuk. Çıkaramayacağım vallahi. Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin.
Everybody wants your body, so let's jack.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu. La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına gün S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Geç. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurum. Aykut ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum hocam. Ağlama be! Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim? Siz koyun, ben dur derim. İyi. Dur. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Bana para ver, bana para ver. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı. Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyoruz buna. Hadi hadi görmüyorum, hadi kaç kaç hadi.
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni göstereyim.
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. on dakika var ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses. Ölüyor amına kodum.